Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sıvı yağ portakallı kurabiye hazırlıyoruz. Bir tane portakalın sadece turuncu kısımlarını ince rendeyle rendeliyorum. Ardından bir çay bardağı pudra şekeri, bir çay bardağı da sıvı yağ ekliyorum. Katı yağ kullanmadan oldukça pratik bir kurabiye oluyor. Mutlaka siz de denemelisiniz. Ardından içerisine bir adet yumurta, bir paket kabartma tozu ve bir paket de vanilya ekleyerek karıştırmaya başlıyoruz. Sizler bu videoyla ilk defa kanalımı izlediyseniz abone olmayı, yeni tariflerden haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Tarif hakkında yorum ve görüşlerinizi de mutlaka bekliyorum. Şimdi unumuzu ilave edeceğiz. Bu tarif için toplamda 2 su bardağına yakın un kullandım. Unun kalitesine göre miktar değişiyor arkadaşlar. 1,5 su bardağı undan sonra kontrollü ekleyin. İlk olarak spatula ile karıştırıyorum ve daha sonra elimle kurabiye hamurunu toparlıyorum. Kurabiye hamurunun en önemli püf noktalarından bir tanesi fazla yoğurmamak arkadaşlar. Poğaça hamuru gibi çok uzun süre yoğurmuyoruz. Toparlanması yeterli olacaktır. Sizler kıvamını görüyorsunuz. İçerisine biraz daha un ilave edeceğim. Ben toplamda 1,5 su bardağına yakın un kullandım. Ama miktarına göre değişiyor arkadaşlar. 2 su bardağı da olabilir. Sizler kıvamını göreceksiniz. Hamuru hızlı bir şekilde toparlıyorum. Buraya kadar izlediyseniz küçük bir emoji ve yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Ve hamurun kıvamı bu şekilde arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şekil alıyor. İsterseniz direkt yuvarlayıp tepsiye dizebilirsiniz veya bu şekilde bir aparatınız varsa yuvarladıktan sonra hafif ona bastırabilirsiniz. Tamamen şekli size bağlı. Bu sayede bal peteği görünümlü harika bir kurabiye oluyor. Hepsini aynı şekilde tamamlamaya devam ediyorum. Kurabiyeleri önceden ısıtılmış 180 derece fırının birinci rafında üzeri hafif pembeleşene kadar pişirmeye gönderiyoruz. Ve kurabiyeler fırından çıktı. İster bu şekilde, isterseniz üzerine biraz pudra şekeri serpiştirebilirsiniz. Eviniz mis gibi portakal kokuyor bu sayede. Dokusu, kıvamı, tadı efsane oluyor. Siz de mutlaka denemelisiniz. Deneyenlerden mutlaka yorum ve görüşlerini bekliyorum. Bir tanesini size yakından göstermek istiyorum. Dokusu bu şekilde. Tarifimin sonuna geldim. İzlediği için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve yeni tariflerden haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Farklı videolarda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.